Biz Varız ekranlarından herkese merhabalar. yirmi üçüncü haftanın ilk önemli karşılaşmasında Fenerbahçe zorlu Hatayspor deplasmanından üç puanla geri geldi ve rakibini iki bir mağlup etmeyi başardı. Öncelikle izleyenler de görmüştür ki inanılmaz zor bir deplasman oldu Fenerbahçe için. Yani son saniyeye kadar ecel terleri döktü diyebiliriz. Hatay gerçekten çok güzel oynadı. Ama ne olursa olsun Fenerbahçe üç puan alıp eve götürdü ve bu kritik virajdan da hata yapmadan dönebilmeyi bildi yani. Öyle diyelim ve ben sözü uzatmadan Fenerbahçe muhabirimiz Furkan'a sözü bırakayım. Furkan, Fenerbahçe bu maçtan sonra nasıl yoluna devam edecek? Liderlik tatlı geldi galiba. Erol Hoca bırakmak bilmiyor. Ve haftaya da derbi var. Güzel, aslında derbi öncesi güzel bir galibiyet oldu. Neler düşünüyorsun? Söz sende.
Yani derbi öncesinde daha önce Fenerbahçe çok puan kaybetti biliyorsunuz. Hem Galatasaray derbisinden önceki haftalarda bir sıkıntı olmuştu Hatay maçında. Hem Beşiktaş maçının öncesindeydi. Puan kayıpları vardı. Bu maç çok kritikti Fenerbahçe için özellikle. Ve hani bu kötü oyuna rağmen Fenerbahçe'nin üç puan alması yani yine sevindiriciydi açıkçası. Çünkü hani sahada Hatayspor vardı sadece. Hatayspor'da da Boupendza vardı açıkçası. Olağanüstü bir oyun oynadı Boupendza. Fenerbahçeliler durduramadı. Yani çok kaçırdılar. Altay devleşti kalesinde. Fenerbahçe ileri çıktığında da her ileri çıkışında net pozisyon buldu. Hani bu da üç dört tane falan diyebilirim. Zaten Fenerbahçe'nin bulduğu gollerden biri kendi kalesine. Diğeri de hani bir pozisyon var ama kaleciden seken top yerdeki oyuncunun kafasına çarpıp girdi resmen yani. Böyle de saçma sapan bir gol buldu. İki tane enteresan gole Fenerbahçe maçı kazandı. Yani kritik, önemli maç ama hani bu oyun gerçekten hani bu oyunda bu üç puanı kazanmak sadece iyi diyebilirim. Oyun için herhangi bir iyi bir şey söyleyemem. Altay devleşti kalesinde. Çok net pozisyonlar çıkardı gerçekten. Yani en az dört tane yüzde yüz net gol pozisyonu kurtardı. Fenerbahçe kırk altıncı dakikada Gustavo sakattan dolayı oyundan çıktı. Gustavo'nun çıkışından sonra özellikle Fenerbahçe yani üçten fazla top yapamadı. Orta sahada Mert Hakan gerçekten çok kötüydü. Ve Gustavo'nun haftaya olmama ihtimali de açıkçası Fenerbahçelileri çok korkuttuğuna eminim. Çünkü hani bu orta sahada Fenerbahçe haftada haftaya sağlam bir şekilde çıkamaz yani Galatasaray derbisine. Yani Fenerbahçe bu maçı bir şekilde kazandı. Önemli olan buydu. Ama yani şimdiden maç bitti zaten. Galatasaray maçı da bitti. Haftaya ne yapması gerektiğini, Galatasaray maçında ne yapması gerektiğini derin derin düşünmesi lazım Fenerbahçe teknik heyeti.
Evet, teşekkür ederiz. Melih, sen neler düşünüyorsun?
Ee, öncelikle ben şöyle bir bizi kutlamak isterim. Çünkü ilk video çekişimiz de Fenerbahçe Hatay maçıyla başlamıştı ligin ikinci haftasında. Fenerbahçe Hatay maçından sonra bu YouTube mecrasına girdik. Yani şimdi yine Fener Hatay maçındayız. Yine güzel bir gelişim kaydettik mi kaydetmedik mi emin değilim ama güzel yani bu zamana kadar tutunabildik. Devam ettik bu işe. Güzel bir hatırlatma yapmak istedim. Dönelim e, Fenerbahçe Hatayspor maçına. Bugün Galatasaray Başakşehir maçı da vardı. Yani artık böyle bir slogan gibi bir şey oldu. Türk futbolunda kara gece diye. O yüzden siyah giymeyi tercih ettim. Bugün siyah tişört giymeyi tercih ettim. Twitter'da da sosyal medyada şu an Beşiktaş taraftarının inanılmaz bir baskısı var. Trend topik mi ne olmuş dünyada falan gündeme gündeme girmiş. U E F A'ya bir e, denetim zorlaması var. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yapmış olduğu saçma sapan limit tanımaz, kural tanımaz transferlerle ilgili. Bunlara da değineceğim ileriki zamanlarda. Yani bana yine söz verirsen sevinirim. Maça dönecek olursak da e, ya bu, bundan önceki videoda, ondan önceki video, iki önceki video demiştim. Fenerbahçe'nin e, çok zor bir maç periyodu var diye. Buradan çok zor çıkar diye. Ve öyle olmaya da devam ediyor. Geçen hafta bir sıfırlık galibiyet zar zor. Bu hafta Hatay deplasmanı kendi kalelerine atmalarıyla falan ite kaka alınmış bir üç puan. Yani bu tarz maçlar Fenerbahçe için şampiyonluk yolunda kırılma anı diyebilirim. Yani Galatasaray maçı veya büyük derbi maçları vesaire değil. Bu tarz zorlu deplasmanlar, kötü oynayıp alınan üç puanlar şampiyonluk, şampiyonluğun habercisidir diyeyim. Yani biraz büyük takım oyunu, büyük takım olmak bazen budur diye diyebilirim. Çünkü yani her ne kadar kötü oynayabilsen de rakibin seni dominant, yani domine etse de kaybetmemeyi bileceksin, kazanmayı bileceksin. Fenerbahçe bugün birazcık onu yaptı. Hatayspor dünyaları kaçırdı. Hele Boupendza, yani herkes övüyor süper müper ama ben çok farklı konuşmak istiyorum aslında Boupendza hakkında. Çünkü ilk yarıda yani Hatay'ı en çok zorlayan isim Boupendza'ydı. Bu çok açık ve netti yani. Kendi başına herkesi çalımlayıp bir gol atma isteği. Sanki Bayern Münih'e, Barcelona'ya karşı oynuyorsun da kendini transfer ettirmek istiyorsun gibi bir oynayış vardı. Ki kaldı ki zaten Fenerbahçe'nin Boupendza ilgisini de biliyoruz. Yani boş durumdaki şey arkadaşına verse boş kale yuvarlayacak falan. Onu çalım atmaya çalışıyor böyle. Saçma saçma şeyler deniyor. En son seksen, seksen yedi mi seksen sekiz mi zaten becerdi. Çok güzel bir gol attı. Ama maç gitti. Onun dışında bir Caner Erkin'in penaltı pozisyonu var. Yani bilmiyorum, çok hayretler içerisinde izliyorum yani hakem kararlarını. Ona hiç penaltı menaltı verilmedi. Galatasaray maçında verilen ve verilmeyen penaltılara da bakıyorum. Yani cidden bugün böyle siyah giyinmek beni daha çok şey yaptı. Hani motive etti diyeyim Beşiktaş açısından şampiyonluk yolunda. Yani Fenerbahçe bu oyunuyla sürdüremez. O bir kesin, bu oyunla şampiyon olunmaz. Ama arada böyle kazalar olur. Bu oyunla maç kazanmasını bileceksin. Ama bu oyunu devam ettirmeyeceksin. Ettiremezsin yani. Ki bence hala Fenerbahçe'nin yüzde yüz oturmuş bir oyunu yok. Bakalım Mesut girdi oyuna bugün yetmişten sonra. Bir yirmi yirmi beş dakikalık periyotta Mesut oynadı. Yarın, şey özür dilerim, üç gün sonra bir Galatasaray derbisi var. Hani Erol Bulut veya bütün Fenerbahçeliler oyunun tamamen Mesut Özil üzerinden yürüyeceğini düşünüyorlar herhalde. Bakalım belki Mesut çare olur bu oyunu düzeltmeye.
Evet Melih, yorumların için teşekkür ederim. Biraz da ben kendim ufak üç beş bir şey söyleyeyim. Öncelikle e, yani Hatayspor'da ligin en iyi kanat oyuncularından biri Akintola eksikti. Kart cezalısıydı. Ben yani Akintola'nın olması durumunda maçın seyrinin çok daha fazla yani farklı olabileceğini düşünüyorum. Selim Ilgaz o, o noktada bence Akintola kadar etkili değildi. Onun dışında maçın geneline baktığım zaman ya gerçekten ben Fenerbahçe ile alakalı bugüne kadar yaptığım yorumların hepsini geri alıyorum yani. Ben bugüne kadar hatta bir iki bölüm önce de ya çoğu bölümde de bunu savundum Fenerbahçe konuştuğum zaman. Hep diyorum ki şampiyonluk oyunu bu değil. Kötü oynuyor. Abi Beşiktaş'a bakıyoruz ne kadar iyi. İşte veya Galatasaray'a. İşte Fenerbahçe kötü oynuyor, kötü oynuyor. Adam lider yani. Ben buna bakıyorum. Hep böyle diyorum. Hep böyle yok kötü Fener, Fener tükaka. İşte Erol Hoca taktiği oturtamadı. Adam yeniyor yani. Ben anlamıyorum. yirmi üç hafta olmuş. kırk sekiz puanla Fenerbahçe şu an ligin zirvesinde. Ben ondan dolayı yorum yapmayı bıraktım. Hiçbir manası yok yani bu konuyla alakalı. Yok hocam kötü diyorum. Bence yani hala bu maçı izledim mesela. Hatay inanılmaz eze eze oynadı. Yani ben bu sezon ilk defa Fenerbahçe'nin bu kadar aciz kaldığını gördüm. Hani Fener'in eski sezonlarını düşünüyorum. Aykut Kocaman'ın bu defans oynattığı zihniyette dahi Fener bu kadar aciz görmemiştim. Yani Hatay böyle delik deşik etti. Kevgire çevirdi ama Fener kazanıyor yani. Ben böyle gerçekten ilgincime geliyor. Yani Mert Hakan falan maçta böyle inanılmaz kötü oynadı. Ona rağmen dediğimiz gibi Fenerbahçe kazandı yani. Hani gecenin sonunda ben buna bakıyorum. Her maç diyorum Fener kötü. Şampiyonluk oyunu bu değil. E adam lider yani. Yapacak da bir şey yok. Yiğidi öldüreceksin, hakkını da vereceksin. Bir şekilde şans mı oldu artık yani gökten bir şey mi oldu ve Fenerbahçe maçı iki bir kazanmasını da bildi yani. Ee, maçla alakalı benim söyleyeceklerim bu kadar. Onun dışında şeye de değinelim. Melih'in söylediği konuya da değinelim. Bu limitlerle alakalı. Melih de o konudan bahsetmek istemiş çünkü. Ben hemen çok ufak bir iki şey daha ekleyip sözü oradan Melih'e vereyim. Benim bu konuyla alakalı, transferlerle alakalı okuduğum husus şu veya araştırdığımda karşıma çıkan. Mesela Fenerbahçe ve Galatasaray'ın transfer yapabilmek için ben Fenerbahçe adına duydum. Hani diyoruz mesela Fenerbahçe'nin borcu beş milyar, nasıl gidiyor İrfan'a basıyor parayı alıyor.
Öncelikle şöyle yapmışlar. E, oyuncuların maaşlarını indirime gidildiğini göstermişler. Muhtemelen açıktan veriliyor. Onun dışında en çok yapılan, bu en çok duyduğum şey de mesela oyuncunun alacaklarını gelecek seneye devrediyorlar. Mesela Luis Gustavo'nun altı aylık alacağı hani maaşının yarısı sallıyorum ki bir buçuk milyon euro. Onu seneye atıyorlar ve bir anda bir buçuk milyon limit açıldı yani. Onu da muhtemelen yine kağıt üzerinde öyle gösteriyorlardır. Yani bir usulsüzlük söz konusu olabilir veya seneye verirler, bilmiyorum, o kendi bilecekleri şey. Yani bir de e, şöyle komik bir şey var. Bu sabah bunu da T R T Spor'da gördüm. E, Fenerbahçe İrfan Can, yani sosyal medyada konuşulan şuydu. Fener'in İrfan Can transferi üzerinden örnek vereyim. İşte İrfan Can artı Tolga Ciğerci artı Deniz Türüç. Ama Başakşehirli yetkililer açıkladı ki Tolga Ciğerci alakası yok. Yani bu deal'ın içinde yok. Şeyde Deniz Türüç de e, yine bu anlaşmanın içinde yok. Sene sonu kontratı bittiğinde eğer canı isterse Başakşehir'de kalacakmış. İstemezse Fener'e gidecekmiş. Başakşehirli yetkililer öyle açıkladı. Sonra bir anda Tolga Ciğerci sözleşmesini feshedip hemen Başakşehir'e imza attı. Ama anlaşmada yokmuş yani. Öyle olmuş. Ondan öyle imza atmış. Bilmiyorum bunlar ya ben çok şey gibi hissettim. Gerçekten yani arkadaşlar böyle bizim aklımıza alay ediliyor, edildiğini hissettim. Yani hiç hoşuma gitmedi bu durumlar. Çıkın bari adam gibi söyle ya, yaptık abi baba yani deyin. Da, da, hani ben maaş seneye erteledim. Onu bunu yaptım. Limit açtım. Sonuçta borcu beş milyar olan bir takımın çıkarıp şlaks diye on milyonu basıp da İrfan'ı alması, işte Osayi'ler, onlar onlar hani Ali Koç transfer şov yaptı gerçekten. Mesut'tur, odur budur. Ama işte minareyi çalan kılıfı da hazırlar demişler. Demek ki bir yöntemi de var yani. Biz böyle bir şeyden bahsediyoruz ama hukuka bir şekilde uydurmuşlar diye düşünüyorum artık nasıl yapıyorlarsa. Çünkü hani Ali Koç veya Fenerbahçe çok büyük bir e, nasıl diyeyim şirket demek doğru olmaz ama bir kuruluş yani. Hani bunun illaki bir yöntemini bulduklarını düşünüyorum. Kılıfını uydurmuşlardır. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. O zaman sözü Melih sana bırakayım.
Eh, sağ ol Ege. Eh, kaç dakika oldu şu an?
on bir.
on bir. Güzel olmuş. Ee, ikinci bir video çekeriz zaten. Genelde iki videoyla tamamlıyoruz. Beşiktaş'ı da Fenerbahçe'yi de Galatasaray'ı da. Sonuçta Galatasaray'ın, yani Galatasaray'da da bu tarz konular var. Beşiktaş taraftarının başlattığı kampanya, Trabzonspor'un destek verdiği, diğer takımların taraftarlarının da yavaş yavaş destek verip sadece Fenerbahçe ve Galatasaraylıların şu an sosyal medyada sessiz kaldığı bu kampanyayı, hani Galatasaray'ın da söylenmesi gereken, açıklanması gereken bazı şeyler var. Galatasaray'ın ikinci bölümünde de devam ederiz diye düşünüyorum. Şimdi bu Fenerbahçe'nin birinci bölümünde sen girdin konuya ama benim düşüncelerim ben ikinci bölümde aktarmak istiyorum. Şimdi yani Fenerbahçe'nin hem bu maç, zaten maç değerlendirmesini yaptık. Şimdi önün, önündeki maçlardan ne olur ne biter diye çok kısa bir iki dakika bir şey konuşmak istiyorum. Daha sonra da Furkan'ın e, bu konu hakkında düşüncelerini alıp kapatıp ikinci bölüme geçeriz diye düşünüyorum. Size de uygun olursa.
İstiyorsan sen maçla alakalı söyle. Bu bahsettiğimiz Twitter konusunun hepsini Furkan dahil hep beraber ikinci bölümde konuşalım.
Aynen, aynen ben de.
Bu bölüm
Şimdi şöyle, o dediğim Fenerbahçe'nin zor periyodu bence hala devam ediyor. Buradan Galatasaray e, evinde Galatasaray'la oynayacak. Daha sonra bir Fatih Karagümrük deplasmanı var. Daha sonra Göztepe içeride, Trabzonspor dışarıda. Yani Fenerbahçe'nin işi hiç kolay değil. Bazı maçlarda dediğim gibi hani bu tarz zorlu fikstürlerde, zorlu deplasmanlarda domine edersin. Hiç tahmin etmeyeceğin takımı beş sıfır, altı sıfır, üç sıfır çok net skorla yenersin. Bazılarında da bugünkü oyun gibi hani denerler, denerler, denerler. Kalecin bir çıkar, şahlanır ve takımını kurtarır. Bu hafta zaten biraz kalecilerin haftası gibi oldu. Hani Beşiktaş Trabzonspor'a e, karşı yenildi. Uğurcan'ı konuştuk. Fenerbahçe'de Altay'ı konuştuk. Şimdi Galatasaray'da Muslera'yı konuşacağız. Yani kalecilerin takımı oyunda tutması ve skoru koruma adına ne kadar büyük rol oynadığını bu hafta bütün Türkiye şahit oldu diyebilirim. Yani Altay'ın da e, es geçilmemesi gereken bir performansı vardı. Bakalım yani Fenerbahçe bu Galatasaray maçı kimse için ölüm kalım maçı değil. Fenerbahçe'nin bu periyodu bence ölüm kalım maçı. Şey, ölüm kalım e, periyodu diyeyim daha doğrusu. Ondan sonra çünkü Fenerbahçe'nin benim gözümde inanılmaz kolay bir fikstürü var. Trabzonspor'dan sonra Antalya ile bir başlıyor. Tek zor maçı Beşiktaş deplas, e, Beşiktaş deplasmanı oluyor. Daha sonra hani çok şey sıkıntı maçlar, sıkıntı isimler görünmüyor, görmüyorum ben daha doğrusu. Ama yine dediğim gibi bu oyunla çıkamazsın yani. Bu oyunla asla e, ne hayalini kurabilirsin, hatta hayalini e, kurduğun sıralamayı geç, hayal edemeyeceğin kadar da düşebilirsin. Yani bu oyun çok sıkıntılı bir oyun Fenerbahçe için. Luis Gustavo da sakatlandı. Hani yarın yüksek ihtimal belli olur ne kadar uzak kalıp kalamayacağı. Galatasaray formunu yakaladı. Onyekuru müthiş performans sergiliyor. Cenk Tosun geldi Beşiktaş'a. Çok ben ümitliyim açıkçası. Onu da konuşuruz zaten. Ama Fenerbahçe'nin acilen bu e, fikstürden, bu periyottan çok sağlam çıkabilmesi için oyununu e, sağlamlaştırması lazım deyip sözü Furkan Hocama vermek istiyorum.
Furkan hemen senin de bir iki dakika yorumlarını alalım. Videoyu öyle kapatalım.
Yani limit konusuyla ilgili mi yorum istediniz tam olarak?
Maç, maç aynen fikstür.
Yoksa fikstür?
İkinci, ikinci yarı, ikinci videoda onu konuşuruz.
Ya şimdi e, maçla ilgili zaten hani sen söyleyecekleri söyledin. İlk konuştuğunda ben de söyledim. Hani bu oyun gerçekten kabul edilemez. Hani sen transfere bu kadar para harcıyorsun. Bugün iki tane yeni transferin bir şekilde oyunda bulunmuş. Oşa ile Özil. Hani gerçekten bu oyun açıklanabilir gibi değil. Hani savunmada Szalai tam iyi gözüküyor. Altay iyiydi ama hani bir maçı bu şekilde kazanamazsın yani. Bu çok kötüydü. Ama Fenerbahçe'nin dediğimiz bu periyotta Yani bir şekilde bu üç puanları toplaması lazım. Yani senin dediğin şeylerde de maçlar arasında da hani bu maç en kolay, en basit şekilde puan alabilecek maçlardı onların arasında, o maçların arasında. Buradan üç puanı çıkar. Şimdi haftaya Galatasaray'la oynanacak maç senin de söylediğin gibi hani ölüm kalım maçı değil. Çünkü hani puanlar çok yakın. Sürekli lider değişecek, ikinci değişecek, üçüncü değişecek. Yani çok haftaya gerçekten çok kötü bir Fenerbahçe izleyebiliriz. Gustavo'nun olmaması Fenerbahçe'yi zaten ben her zaman derim bunu. Fener, Gustavo geldiğinden beri eğer Gustavo sahada yoksa Fenerbahçe maçı bir sıfır geride başlar. O maçı hani bir sıfır bitirme ihtimali yoktur Fenerbahçe'nin. O yüzden haftaya bir şekilde bambaşka şeyler görmemiz lazım Fenerbahçe'den. Şimdi orta saha planını değiştirmesi lazım. Defansif oyunu değiştirmesi lazım. Ki karşısında Onyekuru olacak. Karşı kalede bir de Muslera olacak. Sen bu kadar kolay da gol bulamayacaksın ve daha kolay gol yeme şansın var. Fenerbahçe'nin çok acil Galatasaray maçına özel bir şeyler yaratması lazım. Birkaç oyun yaratması lazım. Ki bu konuda hani Erol Hoca'ya yani ben de buradan çok kötü laf söyledim. Hep beraber söyledik. Ama Erol Hoca ile ilgili de şu var. Bazı kritik maçlarda Fenerbahçe'nin istemediği ama bir şekilde sahaya koyduğu oyunla maçları kazandığını gördük. Hatay maçı da şansla desek de bir şekilde Fenerbahçe bu maça üç puan aldı. Önemli olan buydu. Yani Erol Hoca bazen böyle şeyler yapabiliyor. Şu ana kadar derbilerde göremedik zaten Erol Hoca'yı. Hani Beşiktaş'a Kadıköy'de kaybetti. T T R'de beraberlik hadi kabul edilebilir bir şeydi ama yani o yüzden ya biraz da Erol Hoca'nın eline bakıyor açıkçası bu maç. Yani ne kadar kapanabilirsin Kadıköy'de ya da ne oynayabilirsin. Kontratak futbolda Fenerbahçe'nin mükemmel seviyede değil. Yani çok zor Fenerbahçe için haftaya olan maç. Yani ne kadar Fenerbahçe arda arda kazanıyor gibi gözükse, lider gibi gözükse de sahada Fenerbahçe taraftarını memnun eden bir şey görmüyoruz. Karşı tarafa baktığımızda da Galatasaray da arda arda kazanıyor. Üçüncü sırada ama oyunu bence Galatasaray taraftarlarını biraz daha memnun ediyordur. Yani Fenerbahçe için haftaya ki maç için acilen bir çözüm bulması lazım yani bence.
O zaman e, bu videomuzu burada noktalayalım. İkinci videoda zaten transfere, daha doğrusu bu transferle alakalı Twitter'da da konuşulan söylentilerle devam ederiz. E, kendinize iyi bakın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.